Cezaevinde dip koğuştan sayım alıyor asker. Biz de sayım veriyoruz. Bir üsteğmen. Yüzbaşı geliyor, binbaşı geliyor, astsubay geliyor. Allah kurtarsın diyor, çıkıyor. Gidiyor. Ya bir üsteğmen geliyor, iyi akşamlar arkadaşlar diyor, gidiyor. İhsan Barutçu, Ali Bilir, Kadıköy Mühendislik'ten Ömer Demirci, rahmetli Aydın Aksar. Toplandık, dedik ki ya kardeşim ne niye dedik? Allah kurtarsın demiyor. Ya dedik bu akşam sayıma geldiğinde buna bir soralım bakalım. Niye bu bize Allah kurtarsın demiyor? F koğuşunda hepimiz toplandık. Rahmetli Aydın Aksar da uzun boylu ya, Ümraniye, Ümraniye yapan adam. Arslan gibi bir adam. Kapıya koyduk ki bacaklarının arasından hani falan kaçmasın. Ömer Demirci de Kadıköy Mühendislik'ten vurduğu yerden ses getirir. Öyle aslan Türk yurdunda kalıyor. Kadıköy Mühendisliği okuyor. Geldi bu, sayımı aldı. İyi akşamlar arkadaşlar dedi. Ömer Demirci dedi ki bir dakika komutanım dedi. Askeri cezaevinin Tugay'ın içindeyiz, Kartal Maltepe'de. Durdu. Buradan dedi Allah kurtarsın diyeceksiniz dedi, çıkacaksınız. Vay be dedi Üsteğmen, sizle bu konuyu tartışırım dedi. Biz de neyi tartışacak biliyor musun? Allah'ın varlığını yokluğunu. Sadece Ömer'in havada uçtuğunu gördüm. Bir küt sesi duydum. Bir kafa Asteğmen yerde. Bir daldık. Allahu Ekber tekbir sesleri göklere yükseliyor. Bir anda Aydın'ın bacaklarının altından asker yetiş falan filan derken askerler tak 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 falan filan bir anda isyan çıktı. Bir başladık biz. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Çünkü bu yol kutludur. Gider Tanrı dağına. Başladık mı maçlara? Ortada demir kapı var. Bükülmez. İki büklüm yaptık onu böyle. İki büklüm. Bütün kilitleri patlattık. İl Jandarma Alay Komutanı Halit Katal geldi. Ne istiyorsunuz? Niye isyan çıkardık? Ne diyor bu dedik ya? Biz burada niye yatıyoruz ya? Bu secdeyi niye yapıyoruz komutanım? Biz Allah için burada yatıyoruz. Kim bizle Allah'a tartışabilir varlığını? Ha öyle mi dedi konu? Konu bu dedik tabii. Bu kim dedik ya? İmansız sokmuşsunuz cezaevine. Bizi de Allah'a tartışacak. Hemen görevden aldılar. Böyle bir şeyimiz de yani bir operasyonda Allah için orada harbiden yapmış olduk yani. İmansız bir subayı bile orada tutmadık yani. Ölsek de şeklimiz bu yani.